Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan yepyeni muhteşem videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ikilinin en uyumlu görüntülerinden hazırladığım en güzel videoları, en özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.